Geliyor kökünden gördüğünüz gibi. Buradan bir salatalık daha geliyor, dişi çiçek. Arkada da bir salatalık daha var. Çiçeğin ucu görünüyor, görüyorsunuz. Şimdi bu yaprağı, bu salatalığı, büyük salatalığı alırken yaprağa dokunmuyoruz. Çünkü buradan gelen bu bebek minik salatalığı da besleyecek olan bu yaprak. O yüzden onu bırakıyoruz. Biraz sonra ben o büyük salatalığı alacağım. Ama yaprağı bırakacağım ki yaprak oradan gelen bebek salatalığı da büyütsün diye. Eğer ki bebek salatalığı büyüttükten sonra yine oradan erkek çiçek ya da dişi çiçek geliyorsa yine o yaprağı bırakabilirsiniz. Eğer ki o yaprak kurumuş, sararmışsa, hiçbir şey yoksa yanında salatalığı alırken o yaprağı da alabilirsiniz. Yaprak almanın birçok püf noktası var. Bitkinin dilinden anlamak gerekiyor. Tecrübe biriktirmek gerekiyor. Bakın salatalıklarımı görüyorsunuz. Her yer maşallah salatalık. İnanın hala çıtır çıtır salatalık topluyorum. Görüyorsunuz değil mi üzerini? Bunları hemen